Selamünaleyküm Ali Ustam.
Aleyküm selam. Oo Vikicim hoş geldin.
Hoş bulduk Ali Ustacığım. Ne var ne yok ya görmeyeli.
Çok şükür abi, her şey yolunda, bir sen yoksun. Sen çoktandır yoksun piyasada. Nerelerdesin ya?
Buralardayız Ali Usta. Onu bırak da menüde ne var bugün?
Abi bugün menüde zurna var. Yer misin abi?
Zurna mı? O ne lan?
O dürüm abi, zurna dürüm.
Ee, öyle desene. O zaman bana yapsan oradan bir tane zurna dürüm. Görelim.
Tamam abime yapayım bir zurna. Evet, abimin zurnası hazır.
Ey maşallah zurnaya bak. Ali Usta ben bunu var ya üç günde yerim.
Afiyet olsun abi. Yarasın.